Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün şahane bir bebek battaniyesi başlayalım hep beraber. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Arkadaşlarım zincirimizi çekelim. Zincir sayımızı sorarsanız eğer 3 ve 3'ün katları olarak yapabilirsiniz. Sanırım bu kadar yeterli. Alt taban oluşturmak istiyorum. Alt tabanımı sık iğne olarak yapmak istedim. Sizler hemen zincirin üzerine de başlayabilirsiniz. Ben alt taban oluşturmak istedim. Çok güzel bir örnek. Görüntü itibariyle gerçekten çok gösterişli. Bütün bebek örgülerinde, hatta gelin yeleklerinde rahatlıkla çeyizlik örgülerde kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Çok gösterişli bir örnek. Yapılışı da bir o kadar kolay arkadaşlarım. Evet, sıra sonuna kadar sık iğnemizi tamamlayalım. Hemen üzerine örneğimizi başlayalım inşallah. Son zincirimin üzerine de sık iğnemi yaptım. Hemen 1, 2, 3 zincir çektim. Örgümün arka yüzünü çevirdim arkadaşlarım. Hemen tığımın üzerine aldım. Burada bir tane sık iğne atlıyoruz. Diğer sık iğnenin üzerine 3 tane trabzan yapıyoruz. Sıra sıra 3 tane sık iğnenin üzerine batarak 2 kere de çektim. 3 tane trabzan yaptım arkadaşlarım. Şimdi yapacağım işlem, tığımın üzerine 2 kere doladım. Burada atladım. Sık iğneye bu şekilde batarak 1, 2, 3, 4 kere de çektim. Bir trabzan yaptım. Tığımın üzerine aldım arkadaşlarım. Bir tane sık iğne atlıyorum. Hemen diğer sık iğnenin üzerine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 sık iğnenin üzerine 3 tane trabzanımızı yaptık. Tığımın üzerine 2 kere doluyorum. Burada atladım. Sık iğneye bu şekilde geçiş yaparak 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de çektim. Bir tane trabzan yaptım. Tığımın üzerine aldım. Bir sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğnenin üzerine aynı şekilde 3 sık iğnenin üzerine 3 tane sıra sıra trabzan yaptık. Tığımın üzerine 2 kere doladım. Burada atladığım sık iğneye bu şekilde içten dışa doğru batarak 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Tığımın üzerine aldım. Bir tane sık iğne atlıyorum diğerine. Aynı şekilde 3 tane trabzan çalışması yapıyoruz burada arkadaşlarım. Aynı işlemi uyguluyoruz. Tığımızın üzerine 2 kere alıyoruz. Atladığımız sık iğnenin üzerine bu şekilde içten geçerek hemen buradan bir ilmek çıkarıp 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Tığımın üzerine tekrar aldım. Bir tane sık iğneyi atladım. Diğer sık iğnenin üzerine bir trabzan, hemen yanındakine bir trabzan, diğer yanındakine de bir trabzan olmak üzere 3 tane trabzan sayısına ulaştık. Tığımızın üzerini 2 kere sarıyoruz. Hemen atladığım burada sık iğnenin üzerine geçiş yaparak 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Tığımın üzerini tekrar aldım. Burada bir tane atlıyoruz. Diğer trabzanın üzerine, hatta şunu fazla geldi, ikiye katlayayım. Hemen burada bir tane kenar trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim arkadaşlarım. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Şimdi burada yapacağım işlem, tığımın üzerine aldım. Buradaki bakın bu tepe noktalarımız var. Örneğimizin hemen arka yüzünde 1, 2, 3, 4 tane. Bunu atlıyoruz. Birinciyi atlıyoruz, ikincinin üzerine. Tekrar bir trabzan, tekrar ikinci trabzan, tekrar üçüncü trabzan. Tığımın üzerine iki kere aldım. Örneğimin arka yüzünü çevirdim arkadaşlarım. Bakın. Burada yaptığımız 4 kere de çektiğimiz trabzanın şuradaki noktasına geçiş yaparak diğer boşluğundan çıkıyoruz. Hemen burada battık. 1, 2, 3, 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan yaptım. Tığımın üzerine aldım. Bakın buradaki sık iğneyi atlıyorum. Diğer sık iğnenin üzerine 1, 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. Tığımın üzerine 2 kere doladım. Örneğimin ön yüzünü çevirdim. Bakın burada dörtlü trabzanımız vardı. Hemen bunun tepe noktasındaki boşluğa geçtim. Diğer boşluktan çıktım. Hemen buradan bir ilmek çıkarıp 1, 2, 3 ve 4. Tekrar tığımın üzerine aldım. Örgümün Ön yüzünü çevirdim. Burada bir tane atlıyoruz. Sık iğne demeyelim de yani trabzan. Bir trabzan atlıyoruz. İkinci trabzanın üzerine 1, 2 ve 3. 3 tane trabzan yaptım. Tığımın üstünü iki kere doladım. Tekrar bakın burada 4 kere de çektiğim trabzanın tepe noktasından boşluğuna geçiş yapıyorum. Hemen buradan bir ilmek çıkardım. 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de çektiğim trabzan tığımın üzerine aldım. Burada bir trabzan atlıyoruz. İkinci trabzanın tepe noktasına 1, 2 ve 3. 3 tane trabzan yaptım. Tığımın üzerine aldım. Tekrar burada 4 kere de çektiğimiz trabzanın tepe noktasından batıp ara boşluğundan çıkıyoruz. Tekrar ilmeğimi çıkardım. 1, 2, 3 ve 4. Tığımın üzerine aldım. Bir tane trabzan atladım. İkinci trabzanın üzerine tekrar tek tek iki kere de çektim. 3 tane trabzan yaptım. Tığımın üzerine iki kere doladım arkadaşlarım. Tekrar burada 4 kere de çektiğim trabzanın tepe noktasından batıyorum. Boşluğundan şu şekilde çıkıyorum. Hemen buradan ilmeğimi çıkarıp 1, 2, 3 ve 4. Tığımın üzerine aldım. Buradaki kenar zincirime 1, 2, 3 kere de çektim. Bir trabzan yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın örneğimizin tamamlanmış hali bu şekilde. İnanılmaz güzel duruyor arkadaşlarım. Şimdi tekrar ön yüzünü çevirdim. Tığımın üzerine aldım. Bakın bir tane atlıyorum. Trabzan, ikinci trabzanın üzerine 1, 2 ve 3. 3 tane trabzanımı yaptım. Tığımın üzerine iki kere doladım. Bakın burada 4 kere de çektiğim trabzanın tepe noktasına batıp boşluğundan çıktım. Hemen burada ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan. Tığımın üzerine aldım. Bir trabzan atlıyorum. Hemen ikinci trabzanın üzerine 1, 2 ve 3. 3 trabzanımı yaptım. Tığımın üzerine iki kere sardım. Burada bakın 4 kere de çektiğim trabzanın tepe noktasından batıp boşluğundan çıkıyorum. Hemen burada bir ilmek çıkardık. Bir kere de topladım. İkinciyi topladım, üçüncüyü topladım, dördüncüyü. Yani 4 kere de çektiğim trabzan yaptım.
Bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın üzerine hemen bir trabzan, ikinci ve üçüncü trabzan. Tığın üzerine aldım. Tekrar burada 4 kere de çektiğim zincirimin boşluğun tepe noktasına batıp boşluğundan geri çıkıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan. Trabzanın bir tanesini atlıyoruz. İkinci trabzanın üzerine hemen sıra sıra 3 tane trabzan yaptık. Tığımızın üzerine 2 kere sardım. Burada 4 zincir çektiğim trabzanın tepe noktasından boşluğa çıkarıyorum. Bir ilmek çıkardım. 1, 2, 3, 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan. Tığımın üzerine aldım. Bir trabzan atlıyoruz. İkinci trabzanın üzerine aynı şekilde 3 tane trabzan. 2 tane tığımın üzerine sardım. Buradaki atladığımız trabzanın tepe noktasına geçiş yaptım. Boşluğundan çıkarak burada 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan. Tığımın üzerine aldım. Burada kenar zincirime batarak 3 kere de çektiğim bir trabzan yaparak kenar trabzanımı oluşturdum arkadaşlarım. İsterseniz bir sıra daha yapalım. 3, 4 zincir tığımın üzerine aldım. Buradaki birinci trabzanı atlıyoruz. İkinci trabzanın üzerine, üçüncü trabzanın üzerine, dördüncü trabzanın üzerine bir tane atlıyoruz. 3 tane trabzan. Tığımın üzerine 2 kere aldım. Arkadaşlar burada atladığımız örneğimin ön yüzünü çevirdim. Hemen buradaki atladığımız trabzanın tepe noktasından zincir boşluğuna geçerek burada 4 kere de çektiğim bir trabzan. Tığın üzerine aldım, bir tane atlıyorum. Hemen diğer trabzanın üzerine aynı şekilde sıra sıra 3 tane trabzan yaptım. Tığımın üzerine 2 kere sardım. Burada örneğimin ön yüzünü çevirdim. Burada atladığımız 4 kere de çektiğimiz trabzanın, bakın burada atlamıştık. Tepe noktasına batıp boşluğundan çıkış yaptım. Hemen burada 1, 2, 3, 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan. Örneğimin arka yüzündeyim. Bakın 1, 2 ve 3. Tekrar tığımın üzerine 2 kere doladım. Burada atladığım trabzanın tepe noktasına örneğimin ön yüzünü çevirdik. 2 kere sardım. Burada trabzanın tepe noktasından boşluğa çıkış yaptım. Burada 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan.
1, 2, 3. 2 kere tığımın üzerine sardım. Örneğimin ön yüzünü çevirdim. Bakın buradaki trabzanın tepe noktasından battım. Boşluğundan geri çıkarak aynı işlemi uyguluyoruz. 2, 3, 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan. Tığımın üzerine aldım. Burada bir trabzan atlıyoruz. Diğer trabzanın üzerine 3 tane trabzan yapıyoruz. Tığımızın üzerine 2 kere sardım. Tekrar örneğimin ön yüzünü döndüm arkadaşlarım. Burada atladım. Trabzanın tepe noktasından boşluğuna geçiş yaparak burada 1, 2, 3 ve 4. 4 kere de çektiğim bir trabzan yaptık. Tekrar 1, 2, 3 kere de çektim. Bir kenar trabzanı daha yaptım. Gerçekten şahane oldu arkadaşlarım. Yakından gösteriyorum. Yani rengin de güzelliği. Evet. Bu şekilde bebek battaniyemiz devam ediyor. Örneğimiz 1-2 sıradan oluşuyor. Tekrar eden sıralarda ilk başladığımız iki sırayı aynı şekilde devam ediyoruz. Birinci sıra, ikinci sıra, birinci sıra, ikinci sıra, iki sıra olarak tekrar eden bir örnek. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Elbette sizlere bebek battaniyemin bitmiş halinde paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız güzelliğine? Gerçekten şahane oldu arkadaşlarım. İnanın kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama gerçekten çok güzel duruyor. Renk de çok yakıştı sanki. Örneğimizin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Çift taraflı kullanılabilir. Şahane bebek battaniyesi oldu. Biraz evvel söylediğim gibi arkadaşlarım, bütün bebek örgülerinde çeyizlik, gelin yeleği olarak hırka, istediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Çok güzel bir örnek. Evet arkadaşlarım, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.